Şimdi diğer bir soru abi. Aynı zamanda kişisel veri olan çalışanlara ait kurumsal e-posta adresleri üzerindeki hak ve yetkilerimiz ne peki? Yani adamın kişisel verisi var kurumsal e-posta adresinde.
Bu da gene güzel bir soru. Kişisel veri olup olmadığını ayırmak biraz önce söylediğim gibi zaten mümkün değil ve biz zaten her zaman olduğunu kabul ederek işe başlıyoruz.
Yani %100'de, çok özür dilerim. %100'de vardır. Çünkü çok güzel bir örnek verdin abi. Hiçbir şey olmasa bir şeye bağlıyoruz. Mesela banka ekstresi, telefon ekstresi, yani hani illaki çok kritik bir şey olmasa bile böyle takip etmek istediğimiz %99.69'a kadar vardır diye düşünüyoruz. Zaten soru da buradan geliyor abi.
Elbette yani ben bu arada chat ekranından bir arkadaşımızın sorduğu soruyu da buna bağlayarak cevap vermek istiyorum. Kişisel veri tutmayacağına dair bir belge imzalaması veya imzalatması, yani bunu şirketin veya kişinin yapmaması, bu aslında gri alanların olduğu bir yerde hani siyah beyaz bakmaya benziyor. Oysa birçok gri alan var biraz önce söylediğin gibi. Sanki bu arada bu webinarın yapılacağı günü biliyorlarmış gibi bir gün önce BDDK'dan bir açıklama şey yaptı biliyorsunuz, geldi.
Çok önemli. İstersen bir detay ver abi.
Evet, o konuyu evet, bilgi vereyim.
Duymayanlar olabilir arkadaşlar.
Dün Milliyet'in web sitesinde yayınlandı ve gazetelerde vesaire çıktı zaten bu. Şu an gelecek aydan itibaren BDDK banka ve benzeri ekstre gönderen kurumların yurt dışında elektronik posta veren hizmet, yani free email veren, işte hepimizin bildiği Hotmail, Gmail, Outlook vesaire gibi bunlara ekstreleri göndermemeleri ve gönderilmeyeceği, yani kesinlikle regüle ediyoruz, bunları buraya gönderemezsiniz dediğine dair bir regülasyon emri çıktı, öyle diyelim. Yani siz gelecek ay eğer ekstrenizi gmail.com uzantılı bir mailden alıyor iseniz artık alamayacaksınız. Çünkü BDDK bankanın veya finans kurumunun bunu göndermesine izin vermeyecek. Bu denli katı aslında bu. Şimdi bunu düşünürseniz ve biraz evvel senin sorduğun soruya gelecek olursak tekrar, demek ki böyle bir durum var. Yani böyle bir durum var ve sizin de bu konuda aslında hak ve yetkileriniz var. Yani free email vendor'ı sizin datanızla ne yapabiliyorsa aslında benzeri şeyleri kurumların da yapabileceğini düşünmeliyiz. Bunun içinde neler olabilir? İşte anlamlandırma olabilir. Anlamlandırma yapan var mı Türkiye'de çok fazla? Yani makine öğrenmesi veya işte benzeri yapay zeka <laughs> hani kullanarak bunun içinde işte ne oluyor, ne bitiyor vesaire bu şekilde bakan birisi yok.
Sanmıyorum. <laughs> Sanmıyorum abi.
Hani ben çok büyük kurumlar biliyorum. Çalışan temsilcisi diye geçiyor bunlar o kurumların içinde. Kurumun içindeki adminler veya onun üzerinde yetkili insanlar değil, çalışan temsilcisi adı verilen kişiler O kişilerin mailboxlarına bağlanarak audit amaçlı, yani iç denetleme vesaire amaçlı şeylerin üzerinden geçebiliyorlar. Mesajların üzerinden geçebiliyorlar. Çünkü o konuyla ilgili bir rapor yazmaları lazım. Yani düşünün ki işte İçişleri Bakanlığı veya bir emniyet birimi sonuçta size bir İçişleri Bakanlığı denetim biriminden gelip birisi sizi nasıl hani kurumunuzun içinde inceleyebiliyorsa siz de bir şirket olarak çalışanınıza verdiğiniz bu gibi iletişim araçlarını günü geldiğinde ve gerek olduğunda, hani keyfi olarak demiyorum, hani öyle bir şey yanlış olacaktır hepimizin tahmin edeceği gibi.
Abi onun önünü açma zaten.
Bunun araştırılması mümkündür.
Bana öyle saçma sapan <laughs> istekler geliyor. Söylüyorum bakın başınız belaya girer. Hani bu her bir auditin, her bir search'ün, auditin diyorum, her bir search'ün bir audit logların olması lazım.
Onların logları tutuluyor sonuçta. Aynen.
Bunları silmek de risklidir ama bizim Türk insanımız çok meraklı. Abi bir bakalım. Ben de tabii ki kurumsal olduğum için şirket olarak komutu veriyorum. Al kardeşim, istiyorsan sen bak ama bu bir hak ihlalidir.
Evet, bak istiyorsan bak.
Çok net. Ha şey de öyle, screen recorder işte performans takip mevzusu. Ben kendim de bir program kullanıyorum. Çok da başarılı. Mesela diyorum ki ama bak ekran görüntüsü almıyor. Ne yapıyor? İşte LinkedIn mi açmış, CSGO mu açmış, Outlook mu açmış, RDP mi açmış, ne kadar VPN yapmış. Aslında nasıl derler? Performans ölçüyor. Yani açıp aa ne izliyor'a bakmıyor. İşte bizdeki sorun amaç. Amaç nedir abi? Maildeki datada aslında ya ne kadar kişisel kullanmış, ne kadar kurumsal kullanmış, hangi saatlerde daha çok mail almış, hangi saatlerde daha çok mail cevaplamış. Bunlar mesela bir şirketin üretkenliği arttırmak için mail sisteminden alabileceği çok temel 4 bileşen. Bak bunu Krika'da çıkarırsın.
Doğru.
Ha, biz uğraşıyorduk çünkü bankadayken. Hani abi 4-5 bileşenle en basiti o insanların, ya biz şey bile yapıyorduk işte toplantı saatlerinin utilizasyonu bile, toplantı odalarının o bile şeyi gösterir yani bir, tabii bunlar çok basic KPI'ler ama dolar biz bunu yapmak.
Evet. Bununla ilgili güzel bir örnek vermek istiyorum aslında, tam yeri geldi.
Ha, buyur abi.
Biz yaklaşık 4 yıl kadar önce Turquality'ye katılan bir firma müşterimiz vardı. Yani ismini söylemekte de bir beis yok çünkü zaten aldılar bir ödül. Şimşek Bisküvi, bu Konya'daki bir şeydir, kurumdur.
Hı?
Şimşek Bisküvi'nin Turquality danışmanları birimler arası yazışmaların istatistiklerinin o birimler arası iletişimin verimliliğini ve sonuca gidişi ilgilendirdiğini söylediler mesela. Çok enteresan bir şekilde bunu bu arada destekleyen bir e-mail sistemi yoktur. Onu da ayrıca bildireyim. Bizde de yoktu zaten o güne kadar. Biz bu talebi aldıktan sonra bir hani özel feature diyerek hani bir de charge ederek bunu <laughs> istenilen iş gruplarını birbirine bağlayıp arkasından bunların arasındaki iletişim ilişkisini hani teknolojik de bir şekilde bir Elasticsearch veri tabanı vesaire kullanarak görselleştirip panelimizin içine mesela entegre ettik.
Tabii ki.
Yani sizin pazarlama biriminizde birileri var, üretimde birileri var, HR'da birileri var.
Hmm.
Bunlar da belirli insanlardan oluşuyor sonuçta ve bu birimler arasında yapılan yazışma ay içinde veya gün içinde nasıl değişmiş bunu görüp Dediğin gibi verimlilik hesaplayan bir kurum vardı yani. Bu enteresan bir şekilde de sonuçları doğru olduğu söyleniyordu. Çünkü hani iki birim arasındaki iletişim kopukluğu da buna bir şey, sebep. Onu da görebiliyorsunuz. Gereğinden fazla temas varsa bunu da görebiliyorsunuz. Yani iletişimin yoğunluğu aslında ki hiç dikkat edersen içerikten bağımsız konuşuyorum. Yani içinde ne geçtiğinin bir önemi yok. Aslında metadata avcılığı diyelim biz buna.
Tabii tabii tabii.
Metadata ile zaten şu anda biliyorsun dünya dönüyor. Yani arkasından gerekirse işte altına doğru gitmeye çalışıyor veya dinlemeye başlıyorlar ya da neyse. Metadata'dan çıkabilecek aslında bir sürü verimlilik indikatörü var. Biz de zaten bunları bilerek kendimiz uzun zamandır hani bu gibi şeylerin istatistiklerini tutuyoruz. Hem bunları hesap sahiplerine hem de alan adı sahiplerine raporlayabiliyoruz. Hani gereksiz bir hesabın açık kalmaması vesaire gibi finansal etkileri oluyor tabii bize. Müşteri bunu görüp işte 2 ay sonra hesabı kapatalım zaten <laughs> kullanmıyormuşuz diyor ama ne yapalım, hani o da bir işte şeyde consumption metering diyorlar Microsoft dünyasında.
Yok yok.
Hani onun gibi bir şey yapıyoruz.
Evet.
Sonuçta kurumların e-posta adreslerinde kesinlikle hakkı da var, yetkisi de var. Fakat bunu öncelikle sözleşmeyle idari olarak beyan etmeleri, arkasından bununla ilgili rıza almaları ve akabinde de bunu yaparken belirli kayıtları tutmaları gerekiyor. Yani bunun keyfi olmadığına dair veya bir sebepten dolayı yapıldığına dair bir şeye ihtiyaç var. Hani backlog veya log'a ihtiyaç var. Biz birçok gene elektronik posta servis sağlayıcısının eminim hani yapmak istediği, belki yaptığı ama zorlandığı bir takım işler yapıyoruz bununla ilgili.
Hı hı.
Bizim hem panellerimiz hem de bu gibi arşiv servislerimizin kullanımı başka bir standart olmadığı için ülkemizde 56-51 yasasına uygun bir şekilde loglanıyor. Bunlar günlük olarak zaman damgasıyla damgalanıyor ve daha sonra 6 ay boyunca saklanıyor. Yani bu bizim için mesela ekstra bir cost. Fakat regülasyona uymanın başka bir yolu olmadığı için ve başka bir şekli de anlatılmadığı için, hani bize kimse demiyor ki bunu 6 ay sakla, bir ay. Bu arada e-mail için böyle bir regülasyon yok bu arada. Biz bunu hani durumdan vazife çıkartarak yaptık çünkü mecburuz.
Hı hı.
Biz bunu bu şekilde geliştirip senelerdir yapıyoruz zaten. İşte bize çünkü aylık olarak herhangi bir savcılıktan veya herhangi bir adli merciden bir talep geldiğinde insanlar maillerin içinde ne var diye sormuyor. Burayla burası yazışmış mı diye soruyor. Ve bunların zaman dilimlerini soruyor.
Evet.
Mesela biraz önce konuşmaya başlarken söylediğim, iş yerinden ayrılan bir kişi tutmuş kendine ait Gmail hesabına bir takım dosyaları, işte bir takım eklentileri göndermiş. Bunu da işte atıyorum, işte olacak ya şans, işten çıkmadan tam 3 gün önce işte bolca yani 2000 kere mesela <laughs> yapmış.
Hı.
Bunu hani arkasından da sent mailbox'ından silmiş.
Evet.
Ortalıkta görünmüyor. Fakat biz bunların loglarını bu süreler için tuttuğumuz için gelen kişiye bunu hem verebiliyoruz hem de eğer kurum belirli bir seviyenin üzerindeyse bununla ilgili devamlı izleme üzerine servis alabiliyor bizden.
Evet.
6 ay ile 2000 yıl, 2 yıl arasındadır bu arada bizdeki saklama. İbrahim Duran kardeşimiz 11 Nisan 2017 ile ilgili bir bilgi vermiş. Biz de bunun hani zaten regülasyonu olmadığı için biz kendimiz bir şey çıkarttık bu işten. Görev çıkarttık ve 6 ay şeklinde tutuyoruz.
Süper.
Bunun dışında aslında bizim şirketimizin yaptığı bir iş daha var. O arada da onu beyan edeyim. Biz 2019 yılında devreye giren Ulusal Elektronik Tebligat Sistemini üreten firmayız aynı zamanda PTT ile ortak olarak.
Hmm, biliyorum.
Yani 2018 yılında bir yasayla bu tek noktada toplanması karar verildi. Daha önce kayıtlı elektronik posta servis sağlayıcılarının birlikte yürüttüğü bir işti, e-tebligat işi.
Biliyorum.
Biz Mart'ta çıkan kanun ve Ağustos'ta bize işin teslimiyle beraber biz yaklaşık 7 ay gibi bir sürede kendi elimizdeki arşivleme teknolojileri ve bu know-how'ı orada kullanarak 2019 yılında UETS adı verilen şeyi ürettik. Elektronik tebligat sistemi ürettik. Bunların tamamı hem ETSI hem de ülkemizin hem KVKK hem de adli kurumlarının önerdiği veri tutma ve loglarını da saklama şeklinde zaten tutulup saklanıyor. Yani orada aslında kendi işimizin dışında da ciddi bir know-how elde ettik. Bunu kendi şeyimizde kullanmaya başladık. Kendi sektörümüzde kullanmaya başladık.
Süper abi.
Yani bu konuda belki de mecburen hani en fazla tecrübe sahibi olmuş olan da firmayız serbest hayatta, öyle söyleyebilirim.
Süper.
Bu arada bu projeyi PTT ve PTT Teknoloji ile birlikte yaptık.
Peki bir sonraki... Hı.
Söylemezsek ayıp olur onlara.
Yok tabii abi hakkını teslim edelim emeği geçenlere.
Saygıyla selamlıyorum olan varsa eğer.